Adı Güllü Bahçe. iki bin yirmi iki yılının otuz altıncı tayı. Doğum tarihi on dört Ocak iki bin yirmi iki. Babası Tümöz Bey. Annesi Zeki Kraliçe. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk üç santimetre, göğüs çevresi yüz elli dokuz santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Aypars, Taşan, Kanatlı Tay, Ortaylı, Beratım, Onkut, Ergüçlü, Pekalp, Yarımada ve Çam Sakızı isimli taylarla babadan kardeştir.